Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün günlerden çarşamba. Buyur abi. Bugün günlerden çarşamba, hafta içi pek kalabalık değil. Afiyet olsun abi. Şöyle fiyat sonra sonra gidelim bakalım. Burada baskıları sorduk. Sarı akbaşların Sarı akbaşların fiyatı biraz pahalıydı. Adamlar da haklı. İçeri girerken zaten bir yüz liralık oluyorlar. Burada Macarlar var.
Reis. Bak iki tane limonu var. Geleceğim biraz. Üç bardak. Dişi ama yavru da yapmaz. Al onları besle.
Burada bir ihale var şu an.
Üç bardak bak.
Yani limon almış. Kaç para bilmiyorum. Sormuyorum arkadaşlar. Burada Onur abi yine kuş bakıyor. Hocam hayırlı işler, kolay gelsin.
Versene onu abi bana.
Limoni mi? Fiyat neymiş? Limoni. Limoni otuz. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Burada da Mehmet abi var. Abi hayırlı işler. Senelerdir burada. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bu şekeriyle sabunun fiyatı nedir acaba? iki yüz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bu abi bizi sevmiyor, biz de onu sevmiyoruz. <laughs> Anlaşıyoruz, öyle geliş geçinip gidiyoruz. Şöyle göstereyim malzemeleri de. Posta merak edenler de. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Efe! Koydurma onları. Onlar iyi kuşlar. Berden oraya.
Bunlar da aynı şekilde arkadaşım kuşları. Burada markacı abi de var. Şimdi Fatih abinin yanına doğru gideceğim.
Dişisinden kendi markam var yani.
Selamünaleyküm.
Çok eski kuşlar.
Serkan abim, hayırlı işler, kolay gelsin.
Aleykümselam. Çok eski kuşlar onlar. Aşağı yukarı üç dört seneden beri bende onlar.
Serkan abi, sarıların fiyat nedir abi? Takım
Takım yedi yüz lira, bin lira. Bir takım yedi yüz, bir takım bin.
yedi yüz lira, bin lira.
Binlik en son olur mu dersen, binlik en son dokuz yüz olur. yedi yüz olan da altı yüz olur.
Arkadaşlar bana göre buradaki sarılar Serkan abinin sarıları çok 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 daha iyi. Arkada sordum biraz önce abi.
He.
Yani saçlı maçlı kaçlı maçlı
Yapıyorum bu işi dayı.
Ne yapıyorsun yakışıklı?
takıma yedi yüz çekti abi.
İyileştiğinden adam oldun. Biz topal kaldık şimdi. Nasıl olacak?
Ne oldu, nasıl oldu Serkan abi?
Fıtık varmış bende de. Uğraşacağız. Bacak sol bacak.
Sarıların da
Ayağı mı
Burada.
takım
Ayağı vuruyor. Fena vuruyor.
Abi onu hep sıcak tutacak.
dokuz yüz lira, yedi yüz lira.
Unutma bunu.
Oğlum abone eklesinler söyle Fatih Özgül. Abone ekleyene bin kişi, son bin kişi olan da
Heh.
Dağıta.
bir takım hazır havada dönek vereceğim. Hediye.
<laughs> Arkadaşlar duyuyorsunuz Fatih abi de.
Uçan izleyerek.
Abi ne yapıyorsun? Gel buraya gel. <laughs> İyi abi ne olsun. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok abi?
Söyle eklesinler YouTube'da Fatih Öz Özgül.
Fatih? Fatih Özgül. Arkadaşlar Fatih Özgül abi de bir abone olun bakayım. Sevdiğim bir abim. <laughs>
Kuşçu adam kuş tanımaz mı ya?
Devam ediyorum abi ben. Görüşürüz.
Tamam.
Ya burada da. Ne yaptın abi postayı? Ayşe Mardin ne yaptın?
He? İkisi de dişi amına.
Anlamıyor musun? Allah Allah.
İkisi de dişi.
Belli yani bari ki.
Erkek yok amına. İkisi de dişi.
Osman abi şuna bakabilme şansın var mı?
İkisi de dişi.
Buyur kardeşim.
Osman abi şuna göster misin sana da abi?
Evet arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayalım. Bugün Edirne Kapı yasak olduğundan dolayı bugün açtı. Çarşamba günü. Yine çarşamba günü olmasına rağmen biraz kalabalık. Biraz kalabalık var arkadaşlar. Çok kuş var.
Ne İsmail sana abi?
Şey yap abi, eklettir oğlum söyle.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Tamam abi tamam.
Girsinler söylerler.
Tamam abi ben onun ayarını verdim. Rahat ol sen. Osman amcam. Ne yapıyorsun abi, ne var ne yok?
İyilik güzellik be kardeşim.
Mardinlere kaç para çektin abi?
Hangilerini?
Araplara.
Araplar yüz
Satıldı onlara verdik ya.
Verdin mi?
Alacağım dedik.
Ha tamam Onur abi.
lira dedi onlar.
Ona diye yabancı değil diye zaten ben.
Normal fiyat yani, çok değil.
Ya normal abi. Hani normal.
Oldu mu? Yem, ilaç, şu bu bir
Bin bak söylüyorum.
Abi zaten şöyle bir...
Son bin kişi olduğunda kim sonuncu oluyorsa bir takım havada dönek veriyor.
Ya tamam tamam. <laughs> Havada dönek.
yapma onu bir daha yapacağım.
Arkadaşlar benim dönek videosunu çektiğim Fatih abi bu.
Takip et ye.
Ee, Fatih abi tekrar buradan yap abi gerekeni. Söyle.
Abi söyle sen de söyle, söylüyoruz işte.
Arkadaşlar bin abonede Fatih abi havada dönek izletip veririm diyor. Bir takım vereceğim diyor.
Hediye vereceğim bir kişi.
Hediye edeceğim diyor. Ee, bin abone mi abi? Tamam. bin abone bin abone olduğumuz zaman arkadaşlar diyor.
Benden de bir takım var, her zaman iki takım.
Bir takım havada izletip dönek vereceğim diyor. Fatih Fatih Özgül kanalına da abone olun arkadaşlar.
Özgül.
Abi görüşürüz. Kaçtım ben. <laughs> Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam reis, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir aydır mal.
Hocam bu yapmanın fiyatı nedir acaba?
Yok. Abi baba.
Yapmanın fiyatı nedir?
Takım mı baba?
Tek şu dişi.
yüz lira kardeşime.
Oluyor mu?
Olur, niye olmasın? Olur baba.
Tek dişi bir. Onur abi nereye gitti?
Sana yüz lira olur. Millet gibi üç yüz beş yüz istemiyoruz biz.
Böyle yapma güzel abi.
Hem de iyi dişi.
Bir bakalım ona ya abi.
Bak baba.
Onur abi nereye gitti ya?
Başkasında kaç para biliyor musun? Dünya para. Dede be. İki tane on lira yap bize burada ya.
Yapma çok güzel yalnız. Arkadaşlar tek abi buna bir beş dakikaya bakayım ya.
Olur olur.
Sana zahmet alabilirsen.
Tamam baba, tamam.
beş dakikaya bakayım abi ben buna.
Tamam kardeşim.
Videoyu bir bitireyim abi. beş dakika dönüşte bakarım abi.
Tamam babam, tamam.
Teşekkür ettim abi, sağ olasın. Geleceğim. Selamünaleyküm, hayırlı işler abi. Vallahi yapma benim hoşuma gitti. O yapmayı alabilirim. yüz liraymış.
Bende var bir tane.
Arkadaşlar hafta içi olduğu için mezat ee, Edirne Kapı günlerinde çarşamba gününü aldılar. Selamünaleyküm abi, hayırlı işler.
Selam kardeşim.
Bursaların fiyat ne abi?
Bursalar yüz liradan başlıyor.
Şunlar abi.
Esneklik payı var. Esnetiriz. Yani iki tane alacaksan pazarlığı var.
Yok, şu takımı sordum abi. Herhalde bunların ikisi dişi galiba ya.
İkisi de dişi. Bir tane erkeğim var bak.
Abi elinin telefon var ha, hiç verme o yüzden.
Ha, vermiyorum zaten.
Heh.
He.
O takımın peki abi e, takımın fiyatı nedir?
İyi bir kan. iki yüz diyoruz.
Aa, gagaları çok güzel.
yüz seksene bırakırız. Takım.
Gagaları çok güzel.
Dişi. Hangi dişiyi beğenirsen onu vereyim. Bu daha ufak, o daha yakın boy.
Bu daha iyi zaten abi ya. Bu dişi daha iyi.
Kuşlar ele, ele alınmamış kuşlar söyleyeyim. Uçan kuşlar. Bak.
Erkeğin gagası daha güzel abi ya.
Ama erkek yeri tabii şey.
Erkeğin gagası <laughs> daha iyi abi.
Kuşlar güzel, iyi kan.
Abi çok teşekkür ederim, sağ olasın.
Bir şey değil, ne demek kardeşim?
Baskalar da böyle. Bunlar da aynı abinin. Burada yemci abi de var. Yemini satıyor burada. Şimdi Ada abinin yanına doğru gidelim.
Abi onlar verişmiyor.
Selamünaleyküm.
Bak yol verişmiyor onlar. Ulan dişi abi manyak mısın sen ya?
Ada abinin yerine de geldik.
Ya dişi lan ha.
Ada abi, Macarların fiyatı nedir abi?
Oradan çıksan olsun. Aynen yedi yüz.
Macarlar yedi yüz.
Şimdi bende para yok ya. yedi yüz değil mi? Belki iki yüz iki yüz verirsin amına koyayım.
<laughs>
E yüz çıkarsa ne olacak?
Dişi mi abi?
Evet abi.
Dişi mi abi?
<laughs>
Şeyden mi aldın abi bunu? Şuradan kravatın mi aldın?
Dedi rakıyı al gel baba dedi. Ben de balık balık alayım dedi. Aa, masayı kurmuş falan filan, çocuk macık biraz meyve falan yapmış. Balık nerede oğlum? Burada ya dedi. Balık kraker almış.
Bunlara yavru baktıracağız arkadaşlar. Bunlar yavru bakar. Başka bir şey yapmaz.
Balık kraker almış.
Hayvanlar güneşi görmüş yatıyor.
Meyve meyve almış yani.
Abi postaların takım nedir acaba? Takım yüz elli. Canseller güzelmiş.
Ne yaptık ya? Benim kanalıma diyorum abone oldun mu diyor.
Yok.
Yok yok.
Serkan abinin baskıları da çok güzel maşallah var. Valla kuşların arkadaşlar bana göre maşallah var ama mezatların olmaması tabi biraz da kuşları pahalı yapıyor.
Arap pardon Arap istemiyordum. Doğru.
Aha. Onur abi bunları görmedim ya. Onur abi tezgahı yer yapıyor. Hocam pardon, bu limonun fiyatı nedir acaba ya?
Hangisi?
Erkek var ya, limoni.
yetmiş lira.
Burası da mı senin abi?
Şu mermerliler var ya.
Evet.
Onların fiyatı nedir acaba? Takımı?
Bunlar iki yüz elli lira.
iki yüz elli. Birazdan geleceğiz abi buraya. Videoyu bitireyim abi, ben buraya uğrayacağız abi birazdan. Ben onları gördüm, rahat ol sen abi. <laughs> Birazdan uğrayacağız. Arkadaşlar orada Mardinler de benim hoşuma gitti.
Biraz daha bir kere. Kanka beslemiyorum da hoşuma gitti.
Tamam abi. Sağ olun. Bereket versin.
Abi topluyor herhalde. Şu tarafa da geçelim. Ha, oynarsa tabii biraz zor oynar. Biraz zor oynar ama inşallah oynar. Yani havada hava yapıyordur. Aa arkadaşlar. Aa karabaşlar çok güzelmiş. Bunlar aslanbaş zaten. Bunlara yine bir soralım ya. Bunlar hoşuma gitti de. Kaç para istiyor acaba? Tezgah kim bakıyor, bilgin var mı?
Güzel kanal mısın abi?
Ha? Yok ben de. OĞUZHAN Kuş Cenneti benim kardeşim.
Ozan?
Kuş Cenneti.
Ozan Kuş Cenneti.
Hı hı.
Tamam abi. Ne paylaşacağım bugün?
Hı hı, bugün çıkar.
Tamam.
Seni de alayım şöyle. Teşekkür ettim, sağ olasın. Yok ya, onlar daha güzel.
Kelebekler daha iyi arkadaşlar.
Buyur.
Tezgah. Heh.
Benim.
Abi bu iki, dört, altı herhalde iki, dört aynen. Toplam üç takımın fiyatı nedir abi?
Toplam iş mi yaptın?
Evet.
Alıcı mısın?
Sen bir söyle bakalım abi. Eğer bütçemiz uygunsa bakarız.
Ben sana söyleyeyim, şöyle söyleyeyim kardeşime. Bak burada bir erkek iki dişi var.
Tamam.
Bir erkek bir dişi var.
Tamam.
Bir erkek boşa çıktı. Değil mi? Öyle mi?
Tabii erkek, tabii bir erkek boşa çıkar.
Bir, iki, üç, üç tane dişi, üç erkek var.
Tamam.
Burada
Yok, burayı burayı boş ver abi.
evet, o da benim.
Yok, ora gelmedi abi bana.
Evet.
Burayı ben hoşuma gitti. O yüzden sordum abi. Buranın toplam fiyatı nedir abi?
Şimdi takımlar üç yüz, dört yüz satıyoruz.
Toplam.
He?
Toplu.
Toplu fiyatta sana iki yüz elli yapayım.
Bırak takımı.
iki yüz elliden. Yani üç yüz, dört yüz elli, üç yüz elli bırakalım. iki yüz, üç yüz elli bırakalım. iki yüz elli yapayım sana. Yani yüz yirmi beşe geliyor. yirmi beş lira biz ekmek yiyeceğiz. yirmi beş lira bir de sen söyle.
Ben şu an bir hesap yapıyorum abi. Ben iki dakikaya döneyim abi sana.
Bak iki yüz elli diyorum ya.
Ben toplu alırım abi. Ben tek tek almam.
İyi tamam.
Ha, ben iki dakikaya dönüyorum abi sana.
Tamam dön.
Aman yavaş abi. Aman.
Buna da benim, buna da benim.
Abi onlar <laughs> onlar ya.
Tamam.
Ötekilere gerek yok. Abi parayı duyunca tezgahı deviriyordu.
Parayı alan kim burada yerden?
<laughs> Yerden parayı almışlar herhalde. Arkadaşlar Edirne Kapı videosu da abi o Mardin'e bakacağız. Arkadaşlar Edirne Kapı videosu da böyle olsun. Ee, zaten fazla tezgah yok. Bir de hafta içi. O yüzden. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olasın.
Evet yeğenim gel.
<laughs> Dur abi. Şu videoyu bitireyim abi, uğrayacağım. Şu an videodayım abi. Şu e, hafta içi olduğu için insanlar da çalışıyor. O yüzden pek uğramıyor. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet şöyle çekeyim. Bunlar da son tezgahlar olması lazım büyük ihtimalle zaten. Şöyle Bursaları da çekeyim. Arkadaşlar kuşlar böyle. Fiyat aralığını az çok sordum. Abi fiyat sormuyorsun diyenler vardı. Bangolara da bir geleyim.
Aynı zamana denk gelmesi gerekiyor mu?
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Arkadaşlar hafta içi olduğu için pek kalabalık değil. Ama herkes rızkını yer. Yapacak bir şey yok. Ben yine fiyatları sormaya çalıştım sizlere. Az çok sizler de duydunuz zaten. Ama o yapma baskıya ben bir bakacağım şimdi. O yapma baskı güzeldi. Benim hoşuma gitti açıkçası. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Eğer ki videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.